Dünya Bankası Başkan Yardımcısı Antonella Bassani ve heyeti, Aşkabat'ta Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ve Türkmen halkının milli lideri Gurbanguli Berdimuhamedov tarafından kabul edildi. Görüşmelerde Türkmenistan'dan geçen Kuzey-Güney ve Doğu-Batı ulaştırma koridorları ele alındı. Türkmenbaşı Uluslararası Deniz Limanı'nın potansiyeli masaya yatırıldı. Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ile yapılan görüşmede Türkmen lider, Türkmenistan'ın ekonomik reformlarını hayata geçirmek amacıyla Dünya Bankası ile uzun süredir devam eden etkili işbirliğine dikkat çekti. Finans ve bankacılık sisteminin iyileştirilmesiyle ekonomik istikrarın sağlandığını ifade etti. Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov ile yapılan görüşmede de milli lider, Türkmenistan'ın ekonomik kalkınma stratejisinin hayata geçirilmesinde uluslararası işbirliğinin önemini vurguladı. Dünya Bankası'nın sağlık, eğitim, ulaştırma, iletişim ve enerji alanlarındaki projelerin finansmanında önemli katkılarda bulunduğunu kaydetti. Görüşmede taraflar, Türkmenistan'ın Dünya Bankası ile karşılıklı yarar sağlayan ortaklığı daha da genişletmeye ve ulaştırma koridorları oluşturma projelerine katılım için özel önerileri değerlendirmeye hazır olduğu teyit edildi. Uluslararası finans kuruluşlarının temsilcileri, Türkmenistan'ın tarafsızlık statüsünün ve uluslararası girişimlerinin bölgede ve tüm dünyada barışın güçlendirilmesindeki önemli rolüne dikkat çekti.